Merhaba Boğa burcunun kadınları ve erkekleri. Mayıs'ın son haftasına da giriş yaptık. Mayıs'ın son haftasında Boğa burcu kadınına ve Boğa burcu erkeklerine bakalım nasıl mesaj gelecek ve ben bunları size nasıl ileteceğim. Mayıs'ın son haftası için ilk önce Boğa kadınıyla yorumlarıma başlamak istiyorum. Daha sonra Boğa burcu erkekleriyle devam edip videomu sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce Boğa burcu kadınları Mayıs'ın son haftasında bakalım gelen uyarılar neler olacak ve nasıl bir yorumlama geliyor kartlardan. Boğa burcu kadını Mayıs son haftası. Kartlar vermiyor. Özür dilerim. Bazen böyle kartlar açılmadığı zaman tekrar vermem gerekiyor. Boğa burcu kadını Mayıs'ın son haftası için. Evet. Harika. Bu hafta siz de Koç burcu kadınları için, Koç burcu kadınları gibi siz de verimli bir hafta geçiriyorsunuz. İlk önce kariyer yaşantısıyla başlamak istiyorum. Çünkü tabii ki kazanç sağladığımız yer ve kariyer yaşantımızla ilgili hayat çizgimiz hayatta en önemli mürşit bu hususta. O yüzden ben ilk önce kariyer yaşantımızla başlamak istiyorum. Maddi gelirimizle maddi gelirle yorumlarımı sürdürüp daha sonra aşk yaşantısı, erkeklerle ilişkilerimiz falan filan öyle devam edeceğiz. Şimdi Boğa burcu kadınları geçmiş olduğumuz haftada itibariyle bir takım olumsuzluklar yaşamış olabiliriz. Kendimizi düşmüş hissedebiliriz. Ruhumuzda o enerji, yaptığımız hobi alanlarımız neyse onlardan düşüşlerimiz bu hafta yükselime geçiyor. Tekrar yeniden o ilgi duyduğumuz alana tekrar ilgi duyuyoruz ve tekrar onlarla ilgili bir çalışmalar içerisinde olacağız. Tekrar böyle eskiye dönüş, eski performansa geri geliş, eski duyarlılıklarımızın tekrar yeniden gündeme gelmesiyle birlikte hayatımıza bir renk ve şekil vereceğiz. Sanki geçtiğimiz haftalarda biraz ortalığı sezinledik, biraz atmosferi kokladık, biraz bilgilerimize bilgi yükledik. Hobi alanımızdan çıkıp farklı insanların yaşantısına ortak olup farklı insanların eğitiminden belki belli kesitler, belli bölümler alırken bu hafta bulunduğumuz hobi alanımız ya da sanatsal alanımız ya da kendimizi ifade ettiğimiz o alan ne ise bu alana tekrar geri dönüş ve yüklenmiş olduğumuz bilgileri sanatımıza yükleme ile ilgili bir zaman aralığından bahseder Boğa burcu kadınları için kartlar. Aynı zamanda Boğa burcu kadınları sizin Geçmiş yaşantınızda, çocukluk yıllarınızdan bu zamana kadar gelmiş geçmiş kim var ise bunların hayatlarıyla ilgili bir takım, hayatlarıyla ilgili demeyeyim, bunlarla ilgili geçirdiğiniz vakitler, hoş vakitler, kötü anılar, güzel anılar, bu anılarla pekiştirilmiş zaman aralıklarında yaşanmış olayların aklınızın bir ucunda rüyasal ya da hayal aleminde gibi eskiye dönüş, ya biz de böyle yapardık gibi eskileri yad etmek adına bir takım durumlar ile karşılaşacaksınız bu hafta. Ve siz o eskide yaşadığınız o insanlarla anılarınızdaki mekanları baz alırsanız, mekanlardaki o görsellikleri, özellikle hayal dünyanızdaki o gittiğiniz yerdeki ve o insanları yaşadığınız anlardaki, zamanlardaki etraftaki objeleri, nesneleri hatırlayabiliyorsanız sanatsal anlamda bunlar da size ek olarak hanenize artı olarak yazılacakmış. Aynı zamanda bu hafta sanki böyle gittiğiniz yerde ayağınız uğurlu diyeyim. Bir mekana giriyorsunuz, bir markete giriyorsunuz ya da bir alışveriş yerine giriyorsunuz. Arkanızdan bir sürü insan geliyor. Siz nereye gidiyorsunuz? Arkanızdan bir sürü hurra insanlar doluşuyor. Böyle bir ayağınızı sürdüğünüz yer bereketlenecek. Bu hane içerisine de yansıyacak. Hane içerisinde yansımasının nedeni siz aslında o topladığınız enerjileri atmak eğiliminde de olabilirsiniz. Yani üzerinizdeki o yapabilme enerjisi ile birlikte bir yerlerde olduğunuz için, yani bu kariyer yaşantısında belki de memursunuz ve masanızda oturuyorsunuz. Birden oturuyorsunuz, işinize başlamak istiyorsunuz ama işinizin haricinde başka insanlar da sizin enerjinizden yararlanmak istiyor, öyle söyleyeyim. Öğrenmek isteyenler, olayları çözmeniz için başınıza üşüşenler, yoğun bir hafta. Bu hafta sizin verimliliğinizden insanlar faydalanmak isteyecekler ve siz ciddi anlamda kendinizi bu alanda göstermek ya da bu alanda ilerlemek için ya da aktif pozisyonda durabilmek için enerjinizi başka insanlara aktarmak yerine siz kendi dünyanızı farklı boyutlarda hareketlendiriyorsunuz ve bu hareketlendirmeler hususunda Yönetim, idare, ev içerisindeki kural koymak ve kurallar çerçevesinde evin nasıl idame ettirilmesi, nasıl döndürülmesi, bütün bütçe sizin elinizde ve siz bir lider vasfında hayatınızı renklendirirken bir taraftan da bütçe ekonomisini inanılmaz derecede iyi idame ettirebileceğiniz bir hafta bu hafta. Bu hafta sizin belki de geçmişte yaşadığınız bir problem, geçmişte yaşadığınız bir olayın netlenmesi ya da sonuçlanmasıyla birlikte hanenize gelecek bir bereketten de bahsediyor. Belki de davalı olduğunuz bir olay vardı. Bunun sonucunda birlikte evinizin, hanenizin içerisine gelen bir hareketlenmeden bahseder kartlar Boğa burcu kadınları için. Boğa burcu kadınları, siz bu hafta hangi işe el atıyorsunuz, hangi işle uğraşıyorsunuz, hangi alanda kendinizi göstermek ya da ilerletmek istiyorsanız sağınızdaki ve solunuzdaki melekler size inanılmaz derecede yardımcı ve yardımcı olmak hususunda sizin el becerileriniz, işe yatkınlığınız, kabiliyetiniz de aynı düzeyde artış gösterecek. Bu haftayı iyi değerlendirin. Şimdi gelelim aşk hayatına. Aşk hayatında Boğa burcu kadınları aile kurmak, ailenizin dağılmaması için, bir alanda toplanmanız için veya aileyle ilgili bir takım çabalar sarf ettiğiniz hususlarda arkadaşlarınızdan destek almak isteyeceğiniz bir hafta da olabilir bu. Belki erkek arkadaşınız ciddiye dökmüyordur olayları, belki çok yüzeysel bir ilişki yaşıyorsunuzdur ya da evlisinizdir. Evliyseniz evlilik hususunda ailenin bozulmaması için çeşitli etkinlikler ve faaliyetlerle eşinizi ve çocuklarınızı bir arada toplamak isteyeceğiniz etkinliği ve sosyal faaliyetleri sizin idame ettirebileceğiniz bir zaman bu zaman. Ve siz bu takım etkinliklerle hane içerisindeki huzurun bozulmaması için bir takım atılımlar gösteriyorsunuz. Gelelim bekar boğa burcu kadınlarına. Bekar boğa burcu kadınları da arkadaşlarından destek alarak ilişkisini bir tık boyuta evlenmek hususunda ya da nişanlanmak ya da ciddi bir boyuta taşımak için arkadaşlarınızdan destek almak isteyebilirsiniz bu hafta. Ama arkadaşlarınız da size destek veriyor fakat şöyle de bir şey var.
Söyleme sırrını arkadaşına, o da gider söyler başkasına mantığı da var. Şimdi arkadaş seçimleriniz ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Fakat bu ilişki pozisyonunda sizin pek böyle geçmiş yaşamınızdaki insanları hayatınıza almak ya da dostunuzla, arkadaşınızla ilişkiyi bir tık yukarıya çıkarırım çabası değil. Sizin atmış olduğunuz atılımlar, sizin kendi performansınız, sizin kendi bireysel olarak değişiminiz, sizin ilişkiye sunduğunuz özveri, sizin ilişkiye kattığınız renk erkek arkadaşınız tarafından daha da önemli. Bir ikinci bir insanın ya da bir üçüncü bir insanın araya girmesiyle olacak şeyler değil. Siz kendiniz olayları çözüyorsunuz. Siz kendi faaliyetiniz, kendi etkinliğiniz, kendi düşünceniz, kendi planlarınız birebir olarak yaptığınız her atılımda, her faaliyette başarı sağlayacaksınız. Ama şu geçmişten gelen kişiler kim ise bu geçmişten gelen kişiler maalesef ki bu artı ya da eksi, ben çünkü burada net bir şey söyleyemem. Çünkü öyle bir zaman aralığındayız ki kartlar evet olumlu. Arkadaşların da araya girmesi, hep birlikte toplanılması, hep birlikte bir ortam içerisinde bulunulması olumlu olarak veriyor kartlar. Yine siz bilirsiniz. Ama şu zaman aralığında ve durumumuzdan kaynaklanan, pandemi sürecinden kaynaklanan bir kaos ortamı olduğu için Boğa burcu kadınları da biraz kıskançtır. Belki de arkadaşınızdan kıskanılabilecek bir pozisyon da yaratılacağı için siz kendi başınıza, kendi kurduğunuz hayaller kısa da olsa ya da küçük jestler de olsa bunları siz kendi planlayın, kendiniz düşünün. Çünkü daha sonraki aşamalarda arkadaşlarınızın da ortak olduğu bu olaylar maalesef ki ilişkinin boyutunu, sürecini ve söyleme arkadaşını sana kim söyle arkadaşının sana kim olduğunu söyleyeyim zihniyeti olduğu için erkeklerde bu insanları pek ben sokmak istemem açıkçası. Yani hani böyle kötü ama şu an kartlar sokun diyor. Yani erkek arkadaşlarınızla arkadaşlarınızı tanıştırın. Onlarla birlikte hep birlikte vakit geçirin. Nerede hareket orada bereket mantığıyla yürüyün diyor kartlar. Ama ben tabii ki yani benim hayat felsefeme kesinlikle bu uymuyor. Belki size de uyuyordur, belki uymuyordur ama toplu birlikteliklerden, toplu paylaşımlardan, arkadaşlarla birlikte ortamlara girip çıkar iseniz erkek arkadaşınız da sizin daha iyi tanıma fırsatı, daha iyi sizi gözlemleme fırsatı bulacakmış Sayın Boğa burcu kadınları.
Kendinizi dediğim gibi ifade edebilmek değil de o yoğun enerjiyi, o geçen hafta topladığınız, biriktirdiğiniz enerjiyi hayatınızda edebiyat, sanat, tiyatro ya da resim, hangi alanda kendi hobi alanınız neyse ya da kariyer yaşantınız, şu an mesleki anlamdaki yaşantınız neyse bunu daha çok sanatsal faaliyetlere dönüştürebileceğiniz bir zaman sizi bekliyor Sayın Boğa burcu kadınları der kartlar. Ama yani çok hareketli, çok güzel bir zaman sizi bekliyor. Yani mutlu bir hafta, kutlu bir hafta, bereketli bir hafta. Farkındalık, sizi fark edecek olan insanların da daha önce fark etmişler sizi. Bu daha önce fark etmiş olan insanların da sizin hayatınıza girmesinden bahseder kartlar. Tanışmışsınızdır asbelkader ve kendinizi ifade etmişsinizdir ya da bir yere başvurmuşsunuzdur. Tanıtmışsınızdır ve bu hafta sizi de gündeme alacaklar. Siz de kendinizi ifade edebileceğiniz ve kendi yeteneklerinizi, kendi kabiliyetinizi ya da kendi potansiyel enerjinizi gösterebileceğiniz bir haftadan bahseder Boğa burcu kadınları için kartlar. Bu hafta Boğa burcu kadınları için gelen mesaj ve uyarılar bu şekildeydi. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu anki seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Boğa burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Boğa burcu erkekleri Mayıs'ın son haftası. Mayıs ayının 4. haftası. Boğa burcu erkekleri, sizin biraz düştük. Bak şimdi enerjimiz, her şeyimiz düştü ve üzüldüm. Neden üzüldüm biliyor musunuz? Sizin artık hani bir takım evreler tamamlanmış ve başka zaman aralığına, başka bir aşka, başka bir mekana, başka bir şehre, başka bir işe, başka bir dünyaya birden böyle sistem size atıverir ve siz orada bocalama evresi yaşarsınız. Bu bocalama evresi Boğa burcu erkeklerinde bu hafta inanılmaz derecede yüksek performansta gösteriliyor. Ve siz Boğa burcu erkekleri öyle bir haftadasınız ki yeni bulunduğunuz yerde yeni bir haftaya giriş ile yeni bir hayat, yeni bir zaman, yeni bir durum, yeni bir çağ, yeni bir dönem, her gün başlangıcı yeni bir sayfa bizim hayatımızda ve sürprizlerle dolu bir hafta ve sürprizlerle karşılaşmış Boğa burcu erkekleri Bu zaman aralığındaki bu alışma evresi ya da bocalama evresindeki korkularınızın ve endişelerinizin inanılmaz derecede yüksek olduğu, sizi gece yatarken aklınızı kurcalayan ya da yapabilir miyiz, nasıl çıkarız işin içinden, ne yapsak, kime devreye soksak, nasıl çözebiliriz gibi böyle beyninizi kurcalayan ve sürekli çözüm aramakla meşgul olan bir Boğa burcu erkeklerinden bahseder kartlar. Ve Boğa burcu erkekleri bu çözüm arama evresinde siz bu hafta sırf işim hallolsun ya da olayların çözümü için, yapabilmek için, kendinizi ispatlamak için ve bulunduğunuz ortamda kendinizi kabul ettirebilmek için direktiflere açık, endişelerinizin aydınlanması için gitmek eylemi, yapmak eylemi, insanlarla birlikte hareket etmek ya da tek başınıza hareket etmek, gözünüzü biraz karartmak, ya hallolsun da ne olursa olsun gibi bir boğa burcu erkeğinden bahsediyor kartlar bu hafta. Biraz çıkmazda boğa burcu erkekleri. Yapacağınız eylem, yapacağınız iş ya da kurguladığınız olay her neyse sizin canınızı sıkan boğa burcu erkekleri ilişki anlamında da olabilir, kariyer yaşantısında da olabilir. Lütfen lütfen önceki yaşantılarınızdan ve insanların, şimdi ben beden dili de okuyorum. İnsanların beden dilleriyle kendini ifade ettiği bir takım olaylar vardır. Gözlerini kaçırması, ellerini bağlaması, ayaklarını titretmesi, dudaklarını ısırması, avuç içlerinin terlemesi gibi gibi vesaire vesaire bir sürü vücut dili vardır ve bu vücut dillerinde insanlar yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor, kuşku yaratan durumlar. Siz o kadar endişeli, o kadar panik, o kadar çözülmez durumları abartıyorsunuz ki bir ilk önce etrafınızdaki insanların performans olarak analizini yapmanız gerekli bu hafta.
Yeni girdiğiniz olayın içerisindeki o enerji deki insanlar da aynı enerjinin içerisinde. Bu kadar bir kere sakin olun. Ve etrafınızdaki insanların paniği ya da yalan söylemesi ya da kandırılmak ya da yalan, bunların farkındalıklarında olmanız gereken bir hafta. Çünkü siz bu endişeler, bu korkular, aman ne olursa olsun çözelim, bir an önce hallolsun dediğiniz zaman insanlar o kadar çakal ki, o kadar artık kötü bir zaman yaşıyoruz ki Boğa burcu erkekleri. Sizin biraz daha bu korkularınızın, endişelerinizin bastırıp güçlü bir kendinize gelmeniz lazım. Kendinize geldikten sonra karşı taraf yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor, kandırılıyor musunuz, evraklarınız muhakkak muhakkak gözden geçirin, muhakkak muhakkak inceleyin, muhakkak muhakkak okuyun. Kuşku, eğer ki yüreğinizde bir kuşku, bir kalp kırık, böyle bir sıkıntı bastığı zaman anlayın ki orada bir alavereler dalavereler dönüyor. Benden söylemesi Boğa burcu erkekleri. İlişki anlamında da aynı şekilde eğer içinizde bir kuşku var ise bayan arkadaşınızla ya da eşinizle herhangi bir tartışma, kalbinizin içine bir sıkıntı giriyorsa sağınızdaki ve solunuzdaki melekler size bu hususta sinyal veriyor demektir. Gözlerinden, davranışlarından, hareketlerinden zaten bir şeyleri sezinlediğiniz için o kalbinize gelen ürpertiyi muhakkak ciddiye alın Sayın Boğa burcu erkekleri der kartlarım bu hafta. Mayıs'ın son haftası için Boğa burcu erkeklerine gelen mesaj ve uyarım bu şekildeydi. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.